bin dokuz yüz doksan yedi bin dokuz yüz doksan sekiz sezonunun on dokuzuncu haftasında oynanan Beşiktaş-Gençlerbirliği maçındayız. yirmi dört Kasım bin dokuz yüz doksan sekiz günü İnönü Stadındaki karşılaşmanın hakemi Erol Ersoy.
İnönü Stadına giderken galibiyetten başka bir sonuç düşünmüyorlardı.
Kazanmaktan başka düşüncemiz yok. Kazanmak istiyoruz.
Kazanacağız inşallah.
Yönetici İlker Özbilek de futbolculara güveniyordu.
Tek hedefimiz var, kazanmak yani. Beşiktaş büyük kulüp ya. Ne olacak? Bir iki mağlubiyette devrilecek halimiz mi var?
İnönü Stadına polis eşliğinde varmıştı siyah beyazlılar. Hem yağmurun hem de son haftalarda alınan kötü sonuçların etkisiyle tribünler boş kalmıştı. Maça gelenlerse sürekli futbolcular ve yönetim aleyhine tezahürat yapıyordu. Beşiktaş taraftarı tribünde protestosunu sürdürürken siyah beyazlı futbolcular koridorda ısınmaya çalışıyordu. Bu tablo teknik direktör Toşak'ı etkilemişti. Galli Hoca maç öncesi tedirgindi. Beşiktaş'taki bu gergin ortam Gençlerbirliği futbolcularını daha da ümitlendirmişti.
İyi sonuçlar alıyoruz büyük takımlara karşı. İnşallah bugün yine o inançtayız. Yine istediğimiz puanı alacağız inşallah.
Beşiktaşlı futbolcular sahaya çıktığında taraftar ikiye bölünüyordu. Bir kısmı takımını alkışlıyor, bir kısmı yuhalıyordu.
Taraftarın tepkisi siyah beyazlı futbolcuların moralini bozmuştu.
Zor, her şeyle zor.
Ama yine de tek hedefleri galibiyetti.
Biz galibiyet için çıkıyoruz inşallah. Şimdi be- bütün Beşiktaş camiasını sevindiririz.
Beşiktaş'la Gençler Birliği'nin mücadelesinde maça Gençlerbirliği takımı başladı. Metin Diyadin ve Ertuğrul mücadelesi. Gençlerbirliği hata, Beşiktaş kalesinde tehlike var. Erkan son anda savunma. Şimdi atak sırası Serdar'la Beşiktaş'ta. Orta ceza sahasına sonuç gelmedi. Pozisyon tekrar görüntüde. Amokachi kafayı vuramıyor. Erkan ceza sahasının ortası. Ümit, kaleci Fevzi başarılı. Toşak görüntüde. Mehmet'in pası. Oktay, kaleci Hasan ve bu pozisyon sonrasında itişme yaşanıyor karşılıklı futbolcular arasında. Yine atakta Beşiktaş. Amokachi ceza sahasına giriyor. Oktay, Hasan başarılı. Üst üste geliyor Beşiktaş atakları. Yine Amokachi, yine Oktay ceza sahasında, yine Hasan başarılı. Serdar kavisli bir orta. Oktay bıraktı. Amokachi Hasan'la karşı karşıya, Hasan başarılı. Bu kez Mehmet. Rakibinden sıyrılıyor. Mingue'den ortasını yapıyor. Kafa vuruşu son anda çizgi üzerinden savunma çıkartıyor. Bütün hatlarıyla yükleniyor Beşiktaş. Amokachi. Amokachi vuruşu iyi değil. Görüntülü Amokachi. Bu kez serbest vuruş. Mehmet kullandı. Oktay ve gol bir türlü gelmiyor Beşiktaş adına. Mehmet yakın mesafeden topu ağlara gönderiyor. Dakika kırk bir maçta. Gol tekrar görüntüye geliyor. Beşiktaş bir sıfırlık üstünü yakaladı. Amokachi'nin pası. Golden iki dakika sonrası bu kez Oktay farkı ikiye çıkarıyor. İşte tekrar izliyorsunuz. Mingo'nun yanından vuruşu Hasan'ı mağlup ediyor ve durum Beşiktaş lehine iki sıfır oluyor. Gençlerbirliği takımının hata. Hakan vuruşu başarılı değil. Maçta ikinci yarı. Hareketlenen futbolcu Oktay ceza sahasına giriyor. Hasan'dan sıyrılıyor. Tolga Hasan'dan sıyrılıyor ama Hasan ikinci pozisyona topu kontrol ediyor. İnanılmaz bir gol kaçırıyor Oktay'la Beşiktaş. Gençlerbirliği takımının geliştirdiği atak. Hakan son anda Ertuğrul. Gole izin vermiyor. Tekrar izliyoruz. Hakan'ın vuruşu.
Ertuğrul direkt ve gol gelmiyor. Metin Diyadin. Hakan vuruşundan sonuç alamadı. Amokachi ile Mingo'nun mücadelesi. Mingo'nun pası Beşiktaşlı futbolcular kaleciye pas olarak değerlendiriyorlar. Erol Ersoy oyuna indiyor. Yine atakta siyah beyazlı ekip. Oktay ceza sahasına hareketleniyor. Hasan kalesinde dikkatli. Tolga'nın çabası yetersiz. Tayfur'un golü ve durum üç sıfır oluyor. Maçta sekseninci dakika. Beşiktaş üç, Gençlerbirliği sıfır. Metin Diyadin dönen top Erkan vuruyor. seksen dokuzuncu dakikada maçın sonucunu belirliyor. Beşiktaş üç, Gençlerbirliği bir.
Hocam bana şans verdi. Ben de bunu en iyi şekilde değerlendirmeye çalıştım. Ya mutlak galip gelmesi gerekiyordu. Galip geldik, mutluyuz.
Hocam görev verdiği için mutluyum. Ben elimden geleni yapmaya çalıştım. Galip geldiğimiz için ayrıca mutluyum yani. İnşallah bu sonuçlarla ligi en iyi şekilde bitirmeye çalışacağız. Amacım şampiyonluk tabii.
Gençlerbirliği futbolcuları ise adeta yıkılmıştı.
Biz de ataktık ama yani fırsatları değerlendiremedik. Beşiktaş değerlendirdi fırsatları. Yani atamayınca onlar attı. Yani bu sahada da bu kadar yani.